Merhaba kanki, ben HKGooD Wolfteam serimizin 19. bölümünü çekiyoruz. Bugün RPS açarım bugün. Ultimate var diye bu çara girdim. Öyle. Oyuna geçelim şöyle. Bu arada bugün kamerayı farklı bir açıdan çekiş yapıyorum. Belki böyle daha güzel olur diye bu açıdan kayıt alacağım bugün. Şu an blue screen var arkamda. Belki blue screen kaldırabilirim. Belki kaldırmam. Belki odamın eski haline çeviririm. Çünkü bu şekilde odam çok sıcak oluyor. Ya ilk neydi onun facecam'i videodaki haline çevirmeyi düşünüyorum. Yani eskiden o haldeydi. Şimdi çevirdim. Mavi ekran olduğu kısmı çevirdim. Ama geri öbür haline çevireceğim. Çünkü bu türlü odam aşırı sıcak oluyor. Yani dayanılacak kadar olsa tamam, neyse dayanırız da dayanılmayacak bir sıcak. Oğlum adamın üstüne PKMC ile uçtuk lan resmen. Oğlum gözlerim ağrıyor var ya. Sabaha kadar <clears throat> film izledim. Bugün bu arada saat kaç? Kaç? 20 04 8 4 geçiyor. Daha oyuna yeni giriyorum. 8'e 8'i 5 geçeye kadar oyuna girmedim. Çünkü artık pek eskisi gibi oyun oynayasım yok. Wolfteam oynayasım yok. Çünkü sarmıyor artık. Biz artık Wolfteam'i bırakıyoruz. Wolfteam çünkü iyice velet oyununa döndü. Velet oyunu derken yaş küçüklerden bahsetmiyorum. Kişiliği küçüklerden bahsediyorum. Oh, çok kötü oldum ya. Vallahi gözüm şu an çok yanıyor. Şurada bir tane adam var. Bir dakika çık. Çık dayıcım, çık dayıcım. Hadi. Gel buraya. Onu da keserdim lan ben. Şu silahımızı alalım. Bu silah da gerçekten güzel bir silah. Ultimate'e biraz benzetmişler. Biraz HK'ya benzetmişler. HK Ultimate ikisinin arasında bir şey yapmışlar. Kim o tarayan? Soxy. Öyle şerefsizler de gerçekten bu oyunu yani çok oynuyor. I am Sexy. İsmini de bilmiyorum öyle adamın. Oğlum şu an gözlerim var kısılıyor. Şöyle kameraya bir düz açıdan direkt kameraya bakayım şöyle, zaten anlarsınız siz de. Şu an kameraya bakarak oynuyorum. Ekranı tam görmüyorum. Şu an hemen ekrana bakayım.
12 alan öldürmüşüz. Çok değil. Oğlum gözlerim yanmasa var ya. Daha vururuz da gözlerim çok yanıyor. Bir de bilgisayar kasıyor yani, ne bileyim. Hiç bir böyle şans eseri çok böyle sakin, sessiz oynuyorum. Hiç oyunla alakam yok. Devrimci güzel bir kase attım orada. Helal olsun yani, ne diyeyim. Oğlum saksın. Of oğlum gözlerim var ya nasıl yanıyor ya. Seyirle oynayalım biraz. Arkadaşlar bu oyunu belki bırakamayabilirim. Bırakamazsam bile ara vereceğim. Ya ara vermeyeceğim daha doğrusu. Yani eskisi kadar çok girmeyeceğim. Günde mesela ben önceden bak gerçekten oyunu böyle bağlıyken, çok böyle oyunda hile falan yokken günde en az 12 saat giriyordum. Abartısız. En az 12 saat giriyordum. Artık öyle girmeyeceğim. Ya bu durumdayken kaç günde en az 8 saat falan giriyordum. Ama şu an günde ya 2 saat geçmiyor. Bazen 2 saat bile olmuyor. Ya katliam atom klanında zaten olmasaydım eğer çoktan oyunu bırakmıştım. Neden katliam atom klanındayım? Zaten sırasından değil, ortamından ve oradaki arkadaşlarımdan dolayı. Yoksa oyun yani böyle beni ilgilendirecek şey oyun değil, ortam. Bu arada video kaç dakika oldu bilmiyorum. En az bir 5 dakika olmuştur nereden baksanız. Gözlerim yanıyor var ya, oyunu oynayamayacağım. Bugün tek el oynayacağız arkadaşlar. Bir oynayalım, kapatalım videoyu. Zaten daha önce var. Sana bir bomba atayım elime. Bunun renleri var, upload'u var falan. Bu video uzun oldu biraz. Neyse. 38, 34 hemen bitirelim. Al, al. Kardeşim. Alan ulti atar mısın dedi. Biz de artık yani böyle bencil olmaya gerek yok bu oyunda. Biraz da yani şeye önem verin. Kardeşliğe, dostluğa, böyle şeylere önem verin. Of, orası iki kişiler var ya. Yusuf Yusuf giremedim ya. Of ya, gözlerim yanmasa var ya ben size gösterirdim öyle bizim imkanı yok. Gözlerim gerçekten inanılmaz derecede çok yanıyor. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videolara like ya da yorum atıp falan hiçbir şey demeyeceğim. Kendinize iyi bakın, iyi günler.